Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Hemen başlıyoruz. Bugün neler yaşanacak? Aklımdaki kişiyle sevgili dostlar. Evet, burada aklımdaki kişiyle ilgili sezgilerinizin daha fazlasıyla güçlenmiş olduğu, bakın. Çubuğunuzu kaldırıyorsunuz, sahnede siz olmak istiyorsunuz. Biraz kıskançlık durumunun burada artacak olmuş olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Konumunuzu korurken evet ben öndeyim, sen şu an başka birisiyle ilgilenmeyeceksin veya başka bir şey yapmayacaksın. Bugün odak noktam ben olmak istiyorum diyeceksin. Sürekli ilgi isteyeceksin, sürekli ilgi isteyeceksin sevgili dostlar. Bunun için yeni başlangıçlara yelken açmak da isteyeceksin. Bu harika bir şey. Yani bu İlgi isterken biliyorsunuz ki ilgi çekmek için de yapılan şeyler var. Hareketler olabilir, kendimize olan bakımımız olabilir. Yeni yeni durumları üretebiliriz, yeni olaylar üretebiliriz. Hayal gücümüzde belirli noktaları alıp onları ortaya koyabiliriz. O zaman bu nedir? Beraberliğimizdeki durumu hareketlendirmek. Yani sürpriz yapılabilir sana karşı, değil mi? Ne dersin? Çünkü yeni olaylar düşünülüyor, hareketlendirmeler düşünülüyor. Zor bir dönemden geçirmiş olduğunu gösteriyor. Çok fazlasıyla mücadele edip belirli noktalarda takılı kalmış olduğumuzu fark ederek yaşamayı unutmuşuz diyor aklımdaki kişi. Yaşamayı unuttuk. Evet diyor, seni ihmal ettim diyor. Burada yeniden bir başlangıca ilerleyeceğiz. Bu başlangıcı yapacak olanlar sevgili dostlar, duruşunu bozmamış olanlar. Şimdi aklındaki kişinin arkasından işleyip işte aldatan veya onun dedikodusunu yapan, farklı şeyleri ortaya çıkartan bir kişiyseniz eğer bu geçerli değil. Ama duruşunu bozmamışsan eğer aklındaki kişi seninle ilgili yeni başlangıçlar söz konusu diyor ve sürprizlere de gebe. Zaten sizde de ruhsal olarak bir hareketlenme var. Onda da ruhsal olarak hareketlenmeye karşılık var. Yani bakın, enerjilerin değişimiyle beraber karşıdan almış olduğumuz olumlamayı görüyor musunuz? Siz yenilenmek istiyorsunuz. O da diyor ki evet ben diyor artık onun her şeyinin farkına vardım, değerinin farkına vardım. Ona yönelik olarak hareket edeceğim. Böyle ufak tefek sürprizlere hazırlıklı olun lütfen. Bu enerjisel değişimin yansımasıdır. Bunu tekrar söylüyorum. Kendinizi kapatıp bana böyle yaptı deyip izole ediyorsanız eğer kendinizi, olmaz. O zaman bunları yaşayamayız sevgili dostlar, değil mi? Birazcık kendi eğitimimiz karşı tarafı nasıl eğitiyor? Yaptığımız davranışlar ve enerjisel değişimlerle beraber hareketlendik ve aklımdaki kişiyle alakalı da siz de ne yapacaksınız? Harika başlangıçlara ve sürprizlere Heyecan duyacaksınız. Ne dersiniz sevgili dostlar? Bu devam etmesi için neler yapacağız? Aklımdaki kişi harika gidiyor. Bakın, eğer söylemiş olduğum uyarıları dikkate alırsanız, ana noktaları dikkate alırsanız, bu flört eden veya birkaç zamandan beri beraber olmuş olduğunuz kişiyi temsil ediyor. Çünkü yenilenmeler de söz konusu bu ilişkide. Kendinizi gösterme ve kıskançlıklarla beraber olaya el atıp hakimiyet kuracaksınız. Burada aklımdaki kişi de sizi takip edecek ve size karşı güzel sürprizler var. Bu sizin elinizde. Kağıtlar bunu size bırakmış sevgili dostlar. Ama sonuç nedir? Gördüğünüz gibi.